Evet. Selamun aleyküm arkadaşlar. A yüz birle Köfteci Yusuf'a girdim. Köfteci Yusuf'ta kampanya vardı. Bir kilo köfte dört yüz doksan liraydı. Şimdi tek başıma olduğum için bir kilo çok fazla tabii benim için. Yarım kilo köfte aldım. on beş mi on altı tane geldi. A yüz birden de on numara ekmek aldım. Şöyle simit aldım, domates aldım. Şimdi yolda şimdi bir yumurta yapacağım. Yolda da şey yapacağım. Köfte akşama doğru. Bir tane de gazoz çaktım. Onları hazırlarken size yine çekerim. Şu an neredeyim? İstanbul. Ee, burası neydi? Şu bir Mola Reşadiye var ya. Yolda görmüşsünüzdür. Sultanbeyli tarafındayım yani kısaca Sancaktepe. O aradayım. Şimdi yola devam. Az ileride şey var. Siz söyleyin adını. Opet miydi? İstanbul Park'ın tesisi var. Güzel bir yer. Orada duracağım. Orada yumurta yapacağım. Yumurta yiyeceğim. Pastırma aldım. Pastırmalı yumurta yiyeceğim. <laughs> Hadi bakalım. Çıkıyorum tesisten. Burayı, burada da yapılır da burayı sevmiyorum. Niye diyeceksiniz? Burası kalabalık oluyor abi. Bana sakin yerler lazım. O yüzden şimdi buradan kapatıyoruz hemen. Az ileride duruyoruz. Dayım bana yol verdi. Aslan dayım. Arkadaşlar şöyle bir yere durdum işte, İstanbul Park. Bir kere daha durmuştum, illa göstermişimdir. Şimdi arabanın içi birazcık dağınık. O yüzden etrafı çok gösteremeyeceğim size. Şu kabloyu çıkartayım. Ee, şimdi yumurta aldım. Şöyle malzemeleri göstereyim. Tereyağı, yumurta aldım. Şöyle pastırma aldım. Yumurtanın içine atacağım. Şu ekmekten aldım. Bir de simit. Tuzum var. Tavam burada. Şimdi dışarıda yapacaktım açıkçası, arabanın içinde yapıyorum diye kızanlarınız illaki olabilir. Arabanın içinde yapılmaz çünkü genelde. Ben de dışarıda yapıyorum ama şimdi sandalyem vardı. Eve götürdüm. Sonra sandalyeyi getirmeyi unuttum. Şimdi dışarıda yaparsam oturmaya yer yok. Yani gördüğünüz gibi hani şeyler. Yani şu yol kenarına anca şu ufak kaldırımlar oturulur da o da bizi rezil eder. O yüzden istemiyorum. Şimdi Şu tavaya ben atayım. Arabanın içinde fazla ateş açmadan yavaş yavaş etrafa sıçratmayı, zaten altına şeyi serdim, bezi serdim. Sıçrayacak bir şey yok zaten. Şimdi ben bunu bir yapayım, sonra gömeyim. <laughs> Evet, şöyle iki yumurta kırdım. Pastırmanın da içinden aldım şöyle iki üç dilim. Böldüm tabii, kestim. Böyle parçaladım. Alt tarafı şuralarda da bayağı pastırmalar var. Şimdi bana afiyet olsun arkadaşlar. Yemeği yedim. Şimdi yola çıkıyorum. Etrafı da toparladım. Uy, ne kasis varmış. İzmir'e gidiyoruz. Birazdan şey zaten bu İstanbul Parkı'nın az ilerisi Osman Gazi Köprüsü. Köprüyü geçeceğiz. Sonra İzmir otobanı zaten dümdüz İzmir'e gidiyor. Bugün arabayı yıkatacaktım. Vallahi üşendim açıkçası. Bir de İzmir yolunda çok sinek böcek yapışıyor. Yıkattığın boşa gidiyor birazcık. O yüzden Ankara'ya giderken yıkatacağım. Hatta Ankara'ya giderim, dönerim. Sonra çarşamba günü falan bir daha Ankara olursa o zaman yıkatırım büyük ihtimal. Haftaya yıkatırım yani arabayı. Zaten çok aşırı kirli değil. Canlar, Karacabey'e geldim. Zaten size yoldan da videolar çektim. Şimdi ben burada ne yapacağım? Burada bir yemek yiyeceğim. Yumurtayı yiyeli bir iki saat kadar oldu. İnceden acıkmaya başladım. Ama ondan önce kafayı yıkayacağım. Saçma baksanıza. Aslında iyiyim de Yıkayasım geldi ya. Daha iki gün oldu aslında ama yıkamak iyidir. Şimdi saçımı da yıkayacağım burada. Suyum var, şampuanım var, her şeyim tamam. Şöyle çekelim buraya. Zaten kimse de yok, bomboş tesis. Baksanıza, tek başımayım. Şimdi güneşin altında bir saçımı yıkayayım. Kurur zaten hemen. Aa, böyle dursun araba, tam yanaşmaya gerek yok. Şimdi saç yıkama zamanı. Ben şurada bir iki dakika kafamı yıkayayım, geliyorum hemen. <laughs> Evet. Ferahladık be. Kendime geldim vallahi, on numara oldu. Oh. İyi oldu, iyi. Hava da esiyor ya, bir serinlik geldi ki sormayın. <laughs> Etrafı toparlayayım da bir yemek yiyelim. Sonra devam. Dostlar, eğer şu kutular gözüküyorsa onları şeyden aldım. Ee, İstanbul'dan İzmir'e gidiyor. Bant falan var içinde. Şimdi ne yapacağız dedik? Noodle yapacağız dedik sizle. Suyumuzu alalım. Şimdi saçımı da yıkadım bu arada. On numara olduk. Acayip rahatladım. Şu bizim çöp poşetimiz. Şimdi sofra bezi olarak şu bezimi kullanıyorum. Şu an elimde bu var. Bir ara araba yıkıyordum. Tırı yıkayıp sildiğim zamanlar kullanıyordum. Şu tüpüm. Burada da tabii benim her zamanki gibi bunun içinde tabak çanak falan var. Her zamanki gibi şeyim yok. Ee, tencerem yok. Yine almadım. Ama bunda da aynısı olduğu için hiç problem olmuyor benim için. Şöyle alayım bunu da. Başka ne lazım bize? Heh. Şöylemiz de burada. Makarna yapacağım. Canım yine noodle çekti. Bu aralar biraz <laughs> sağlıksız besleniyoruz ama hoşuma da gitmiyor değil açıkçası, yani seviyorum. Şimdi burada çakmaklarım var. Tırda bir sürü çakmak var. Biter miter bozulur. Bir üç dört tane çakmak koydum. Ta arabayı ilk aldığımda koydum. Şöyle verelim coşkuyu. Tabi birazcık da yüksek açalım, hemen kaynasın. Su biraz soğuk, dolaptan çıkardım. Hem size noodle'ın <laughs> yapılışını da göstermiş olayım. Zaten çok basit, suyu kaynat. <laughs> Makarnayı at kaynadıktan sonra üstüne sosları dök, bu kadar. Evet, suyumuz hazır. Tabi fazla köpürdü, şey yaptı biraz fazla kaynadı. Şöyle kısayım. Şu makarnayı ilk önce bir atacağım. Sosunu açalım.
Bunu da dökerken elime bulaştırmadan döktüğüm bir gün yok. <laughs> Arabanın içine de sinek girmiş. Gıcık ediyor beni ama onu çıkaracağım. Bazen İstanbul'dan sinek giriyor. İzmir'e ya da Ankara'ya nereye gidiyorsam vallahi oraya kadar benimle geliyor. Bazen çıkmıyor. Bir yere de konuyor, bulamıyorum da. Çıkmıyor arabanın içinden. İzmir'de onu buluyorum. Ya da Ankara'da. Şu hava tabancası var ya bizim. Onu basıyorum. Seveniniz var mı bilmiyorum ama ben bunun körülüsüne bayılıyorum. Arkadaşlar etrafı toparladım şimdi. Yemeğimizi de yedik. Allah'ıma şükürler olsun. Vallahi doydum. Bayağı yetti yani, bir tane yedim ama jumbo boy dedikleri o şey bayağı fazlaymış. Şimdi yola devam. Tesisten çıkıyorum. Bir saat kadar bir süre durmuşuz. Arkadaşlar ben vardım. İzmir'deyim. Saat dokuz olmuş. Daha yeni gelebildik. İyi ama gene erken düştük çok şükür. Tırımızda gördüğünüz gibi. Haftaya bunu yıkatacağız inşallah. Dostlar tırdayım. Arabanın içinde koliler vardı. Onları aldık arkadaşlarla şimdi. Attım. Vallahi çok uyku geldi. Hiç yemek falan yemeyi düşünmüyorum. Direkt yatacağım. Size bugün gün içinde neler yaptığımı bir videoya kaydedeyim dedim. Vlog tarzı bir videomuz oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.